Diriliş Ertuğrul'da gösterdiği performansla büyük beğeni toplayan Engin Altan Düzyatan'ın çekimlerine başladığı Barbaros dizisinden kötü haber geldi. Sinop Magazin'in haberine göre, denizde aksiyon ve savaş sahnelerini çeken ekipte koronavirüs vakasının görülmesi üzerine set durdu. Testi pozitif çıkan on kişi karantinaya alındı. Osmanlı Devleti'nin ilk kaptanı Deryası Barbaros Hayrettin Paşa'nın hayatının konu edildiği Barbaros dizisinin başrolünü Çağatay Ulusoy üstleniyor. Barbaros dizisinde, Engin Altan Düzyatan'ın yanı sıra Ulaş Tuna Astepe oynayacak. Barbaros'un senaryosunu Cüneyt Aysan, Ozan Aksungur ve Oğuz Ayaz yazıyor. Yönetmen koltuğunda ise Taylan Biraderler oturuyor.